Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Gençler şimdi ne üzerinde duracağız? Test çözme taktikleri üzerinde duracağız. Beni lütfen çok ama çok iyi dinleyin. Sizlere müthiş tüyolar vereceğim. Bunlardan sadece kim faydalanmış olacak? Sizler, yani kanalıma abone olan öğrencilerim. Sizlere bu şekilde yardımcı olmaya devam edeceğim. Şimdi gençler bakın, bu konuda sizlere ben aslında çok fazla böyle uzatmadan kısa kısa taktikler vereceğim gençler. Bir kere test çözme taktikleri arasında aslında biraz öncelikle işin cinliğinden, işin nasıl derler hani P harfiyle başlar kelime olarak anladınız siz onu. İşin o kısmına bir bakalım gençler. Bakın şimdi gençler, öncelikle iki şık arasında kaldığını farz edelim, tamam mı? İki şık arasında kaldın ve bu iki şık arasında kaldığın zaman bu iki şık nasıl diyeyim size, birbirine çok benziyorsa aslında cevabı olmayabilir, tamam mı? Yani böyle çok birbirine yakınsa aslında cevap o ikisi de olmayabilir gençler. Çünkü ÖSYM sorularını analiz ettiğimiz zaman genelde bunu kullanıyor. Sizleri iki şık arasında böyle yakınlaştırıyor ama inan cevap ikisi de aslında olmuyor gençler. Bunu yaptıktan sonra böyle diğer şıkları da okuman gerekiyor. Ha bu her zaman oluyor mu? Her zaman olmuyor. Mesela şıklara baktın. Doğruyu bulamıyorsun ya. O zaman kendine şunu yap. Mesela 4 tane şık var ya gençler. Kesin yanlış olanlar şöyle bir ele. Hani şu şu değildir. Mesela bu genelde işte sosyal bilgilerden yorum sorularında olurdur bu genelde. Ya da işte ne bileyim Türkçe'de böyle para verir, aşağıdaki şıkları okursun. O kesin olmayan şöyle bir ele. Daha sonra kalan şıklar üzerinden soruyu bir de okuyup da soruyu ne yapabilirsin? Çözebilirsin gençler. Eğer şöyle bir taktik vereyim size. İki tane şık varsa bu iki şık birbiriyle çok alakasızsa, yani birbiriyle zıt ise gençler, muhtemelen cevabınız bu iki şıktan birisidir. Yani onu da sizlere söyleyelim. Ha bu işin çok ama çok böyle kurtluk boyutu gençler. Aklınızda bulunsun diye bunları sizlere böyle kısaca değinmek istedim. Bir de şöyle taktik verelim gençler. Şimdi test çözerken öncelikle hani size şöyle soru verir ya, şurada soru kökü olur, burada şıklar olur. A, B, C, D. İşte burası ne? Soru kökü. Gençler her zaman birinci okuyacağın nokta burası. Tamam mı? Her zaman soru kökünü okumakla işe başla. Bunu alışkanlık haline getir. Soru kökünü okursan adam senden ne istiyor bunu öğreneceksin. Sen burayı okumadan burayı okuyorsun, burayı okuyorsun, çözmeye çalışıyorsun. Sen bir kere burayı niye okudun? Sen bir kere burayı niye okudun? Hani önce bak bunu kendine bunu sor. Zaten neden soru kökü okuyun dediğimizde anlayacaksınızdır. Soru kökünü okumanızdaki mantık bu işte gençler. Sen burayı okursan soru senden ne istiyor? Nereye bak, ekmek almaya gideceksin. Yani annem markete git diyor. Sen markette ne alacağını biliyor musun? Ekmek mi alacaksın? Yağ mı alacaksın? Su mu alacaksın? Ne bileyim zeytin mi alacaksın? Ne dersin? Anne ne alayım marketten dersin. İşte gençler anladın mı? Olay bu. Burada marketteki Marketin içi gibi düşün. Bu da annenin senden ne istediğini düşün. Terlik yemek istemiyorsanız, anlaşıldı mı gençler? Annesi terlik atar ya. Soru yanlış yapmak istemiyorsanız o zaman ne yapman lazım? Burayı öğrenmen lazım. Burayı okuman lazım. Burası senden ne istiyorsa hop hemen burayı okuyup ha ekmek istiyor, ekmek burası deyip soruyu çözmeni istiyorum. Tamam mı gençler? Bunlar önemli bilgilerdi. Kendinize çok iyi bakın. Bunun gibi çalışmalar gelecektir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.